Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Ayşenur podyumda. Hoş geldin Ayşenur'cum.
Hoş buldum Öykü Hanımcığım.
Nereye gidiyorsun?
Ben bu elbiseyle daha önce bir kere düğüne gittim. Bu ikinci olacak. Yine düğüne gidiyorum.
Düğüne gidiyorsun.
Evet.
Nasıl tepki aldı düğünde?
Vallahi erkek arkadaşıma bayağı bir övmüşler ama bilmiyorum arkamdan ne söylediler.
Ha.
<laughs> Ama övülmüş bir elbise yani. Bir de bir takipçim de özellikle bana artık kombinim yok, bunu giysene falan filan yazınca dün <gasps> orada bir dank etti.
Öyle anlamam.
Oradan hemen giy.
Ha, burada bu kenarda bir şey vardı diye. Değil mi?
Evet.
Atlıyorsun. <laughs>
Kesinlikle.
Benim de tenim
Oh, oh bugün de bitti diye.
Oh dedim. Çok şükür.
<laughs> Bertilda.
Buradayım.
Bertil.
<laughs> Heyecanım biraz geçti ama hala bir tık heyecanlıyım.
Hadi bakalım. Bir ilk yorum alalım senden.
Yani güzel görünüyor. Şimdi ben de bugün ilk günüm olduğu için daha bonkör olacağım puanlarda da. Bir ayakkabıya bakabilir miyim? Güzel, çorapla giymişsin. Yani genel olarak şık görünüyor. Ya ayakkabı büyük ihtimalle boyunu kaldırsın diye mi onu giydin?
Teşekkür ederim. Evet, platform mecbur çünkü elbiseyi kestirmek istemedim ya.
Zaten buna kısa giyinmez. Giyinmez.
Yani takınla falan bence güzel görünüyorsun.
Bir daha giyerim belki, bir düğün daha görürüm dedim.
Bir sonraki gördüğün düğün beyaz olsun inşallah.
İnşallah Öykü Hanımcığım.
Ayşegül.
Elbisenin duruşunu beğendim. O goldlar da çok güzel olmuş çantayla.
Teşekkür ederim.
Ee, ama ayakkabının saten olmasını ve o çorapla olmasını sevmedim. Elbise kısa olsaydı çok sorun yoktu ama elbise uzun olduğu halde çorap olması beni rahatsız etti.
Teşekkürler.
Ayşenur, e, saç aksesuarı çok güzel. Küpelerini onları birleştirmen güzel. Elbisen.
Küpeleri de Japon yapıştırıcısıyla tel tokayla yaptım.
Evet ya, fark ettim. Bir emek var yani.
Şaka yapıyorsun.
Peki or- oradaki kokularla nasıl yaşıyorsun?
Evet, bunları ben Osman Bey'den aldım bu gülleri. Bir taçın üstüne yapıştırdım. Hadi bir de küpe olsun dedim. Tel tokayla küpe yaptım.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Güzel.
Çok teşekkür ederim.
Koku etkiliyor mu? Geçen gün benim maske vardı. Onu ben yapıştırmıştım. Koku altında kalmıştım.
Angry Birds.
Başım böyleydi bak, böyle böyle falandı.
Evet.
E, güzel meşlemişsin. Elbiseni çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Elbisen sade mesela, onlar şıklık katmış. O sadelikle tamamlanmış. Çantanı daha böyle farklı çanta beklerdim ama bu da olur. Güzel olmuşsun canım benim.
Çok teşekkür ederim.
Ayakkabıların da güzel olmuş.
Bir puan görelim.
Hadi bakalım.
Evet, var mı soracağımız? Herkesten beş mi aldık?
Yok. Çok teşekkür ederim.
Güzel. Hazırsan geçebilirsin.
Hazırım Öykü Hanımcığım.
Bol şans.
Merhaba Ayşenur.
Güzide Hanımcığım.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Eh, ne yapıyoruz? Biz düğüne gidiyoruz.
Evet.
Çok sade bir konsept.
Sade bir konsept. Evet, gayet sade. Ee, ama sen çok sade değilsin. Niye? Çünkü düğüne gidiyorsun. Yine aksesuarlar takılmış. Özellikle yine saçtaki aksesuara bayıldım.
Teşekkür ederim.
Sana zaten gold çok yakışıyor. Ee, elbisen çok güzel. Bayıldım elbisene. Ee, soracağım nereden aldığını sonra.
<laughs> Mutlaka söyleyeceğim.
Ayakkabılarını bir görelim. Çok güzel. Ee, sadece merakımdan soracağım.
Çok teşekkür ederim.
Neden çorap var altında?
Çıplak ayakla bunları giydiğim zaman ayağıma çok yapışıyor ve bileklerimi kesiyor artık bantlar.
Ha.
Ben de gözükmüyor diye içine çorap
Kurma amaçla.
Anladım.
giymeyi tercih ettim.
Kurma.
Çok yara oldu artık ayaklarım giymekten bantlı.
Tamam. Okey. Yok, meraktan sordum hani neden çorap olduğunu. Ee, çok güzel gözüküyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Sade ama şık. Ee, aksesuarlarınla çok güzel şık e, bir hale getirmişsin kombinini. Çünkü elbise o kadar düz ve sade ama aynı zamanda da e, gösterişli bir elbise. E, ben zaten bu elbiselere, jarse elbiselere bayılıyorum. E, hatta taşlı puş-, yani taşlı elbiselerden daha çok seviyorum diyebilirim.
Evet.
Yani bu elbiseleri aksesuarlarla e, şıklaştırmayı çok
Zenginleş.
Zenginleştirebiliriz.
seviyorum. Aynen. E, çanta, e, başka bir çanta olabilir miydi? E, olabilirdi ama rahatsız etmedi. E, çünkü yine dediğim gibi aksesuarlarınla çok güzel olmuş. E, bileğinde ve bileğinde bir şey olmaması da hoşuma gitti.
Çok doldurmuşum.
Sadece star parça, evet, e, saçındaki taç ve küpeler. Çok güzelsin Ayşenurcuğum.
Çok teşekkür ederim.
Muhteşem geldin. Güzel bir açılış oldu.
Teşekkür ederim.
Kim geldi?
Donatella geldi.
Evet, hoş geldin Donatella.
Hoş buldum İvana Hanım.
Ee, senin imza ile tekrar saç aksesuarlar ve e, farklı kombinlerle her zamanki gibi bu tarz Helenistik elbiseler ancak böyle bir çiçek taçlar da taçlanır.
<laughs>
Bak bende de çiçek var.
Çok çok güzel olmuş.
Bugün çiçekler içindeyiz.
Evet, birlikte düğüne gidelim mi?
Senin bu arada bayıldım.
Nasıl?
Birlikte düğüne gidelim İvana Hanım.
Birlikte
<laughs>
Olur, neden olmasın?
düğüne.
Bak aynı şeyde çiçek çiçek.
Birlikte gidelim.
Yani senin aksesuarına da bu arada inanılmaz beğendim.
Evet.
Çok güzel.
Teşekkür ediyorum.
Çok.
Ee, çok güzel bir yerde aynı tasarımdan alıyorum.
Ee, rengi, tasarımı.
Hep ipek el yapılmış e, olan şeyleri yazıyorum Instagram'da.
Nurcum biz de bakalım buraya. Çok güzel e,
Evet, bakın bakın çok çok muhteşem.
Vallahi hiç yakışmaz.
aksesuarlar var.
Yurt dışında hep e, satış var. Çok güzel bir marka.
Bir bakayım, bak bakayım ben önden bakayım.
Çok güzel ya.
Hmm, gülü çok.
Evet.
Muhteşem yani.
Ee, teşekkürler. Şimdi e, üzerindeki jarse elbise sade ama tabii ki o aksesuarları başka bir yere getiriyorsun o sadeliğe. Ancak bu şekilde bunlar güçlenebilir. Ayakkabı da zaten gördüm gördüm. E, saten, kalın topuklu.
Beni rahatsız etmedi çoraplar. Görmüyorum zaten. <laughs> Genel havasını güzel. Benim tek şey, şey rahatsız eden bu konu. Neden cuma şekli olarak geliyorsunuz hafta içi? Ben hakikaten size günlük kombinleri ve günlük değil, farklı kombinleri görmek istiyorum abiye dışında.
Tabii ki.
Ee, puan kırmıyorum.
Kombinim kalmadı. Hiç kombinim kalmadı. Hiç ve çok uykusuzdum. Hatta bugün erken gidersek eve gidip kombin yapabileceğim. Yapamazsam yine ne bulduysam valizime atıp geleceğim yani. Hiç kombinim yok.
Evet. Anlıyorum, sizi de anlıyorum. Artık yani şeyde çok çok kaç, e, o dördüncü hafta buradayız. Çok kıyafetleri giydik hep beraber.
Evet.
Farklı farklı şeyler. Ama tekrar gözünüze alın onu. Yani şey hafta için daha böyle abiye olmayan bir kıyafetleri seçin lütfen.
Haklısınız. Anlaştık.
Puan kırmayacağım.
Çok teşekkür ediyorum.
Donatella.
Çok teşekkür ederim İvan Hanımcığım.
Evet, Ayşenur iki bin yirmi beşte bugün. Dünden sonra tam olarak iki bin yirmi beş.
Ne mutlu.
Ben çoraplarını özellikle giydiğini düşündüm. Çünkü senin bu edgy, böyle farklı, alışılmışın dışındaki imza çorap olmuş bence burada. Ee, ben çorapla tam olarak sen olarak gördüm. Elbisen çok güzel. Biz de bazen hafta içi yani böyle biliyorsun spor giyeceğiz deyip giyiveriyoruz.
Biz yarışmıyoruz. Biz, biz yarışmıyoruz.
<laughs>
Ah tabii canım. Biz de böyle bir kafalarımız oluyor.
Yani ne bileyim, ba-, bu jarseler bana çok abiye gelmiyor. Düğün olduğu için biraz öyle geldi. Ee, ama şey yap, şeyi sevmiyorum ya. Kombinim falan bitmemiştir. İnanmıyorum öyle bir şeye yani.
Ya eksik parçaları olan çok lookum var ama çok eksik var.
Yaparsın. Hiç öyle yani kendiniz de onu düşünüp ona inanmayın.
Emin.
Böyle bir şey yok. Yani siz normal, hatta şunu yapın. Yani hep diyoruz ya günlük ne giyerdiniz? Bir günde mesela gerçekten sadece dolabınızdan bir şey giyin mi gelin yani?
Ben çok korkuyorum sizden öyle gelirsem.
Gelmesinler.
Çünkü e,
Gel, bu risk almayın.
Aa, niye?
Hemen söylüyorum size.
bir sade istiyorsunuz, onu yapmayı düşünüyorum.
Çok kötü olacak. Almayın.
Bir taraftan da diyorum ki kendi abartımı katmam lazım.
Asla. E sıradan gelirsiniz çünkü.
O noktada bir kafam yanıyor.
Ama ben senin ilk günden beri hep diyorum ya senin günlük hali, normal dışarı çıktığın, atıyorum.
Korkuyorum.
Ama birkaç kez yaptın. Dedin ya bana böyle kafeye gidiyorum ve çok güzeldi.
Evet. Ama her, papaz her zaman pilav yemez. <laughs> Bazen olmayabilir, riske giremem.
Donatella, hayır. İzin vermiyorum.
Ve, ve enteresan bir şey var. Bu çantayı hepimiz genel şartlarda, e, artık gıcık olmamıza rağmen senin elinde olmadık. Çünkü çok doğru bir aksesuarla ve çok doğru bir jarse spor elbiseyle giymişsin.
Evet.
Ben de çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Evet, puanlara bakalım. Burası beş tam puan. Toplamda yirmi ile günü.
Çok teşekkür ediyorum.
Güzel bir düğün.
Bu sefer naş kendim gidiyorum.
Hadi güle güle.
<laughs>
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.